Bugün yeni bir Suzuki vloguyla karşınızdayız.
Vay arkadaş ya.
Ya ellerine sağlık. Ama çok güzel olmuş. İşleriniz rast gitmiyor. Neden? Neden bunu yaptınız?
Hiçbir fikrim yok.
Bizi kandırıyor musunuz?
Herkes böyle internetten Çin'den Japonya'dan parça yazıyor. Biz açmayacağız. Yetişmiyor, arasında 3 santim boşluk var. Nasıl var? Somonu bir tak edeceğim. Size dedim ki buraya bir tel fırça vurun ya suyun. Gel de işi yoksa bunu buradan sök.
<laughs> Çekiç.
Ne oldu?
Çekiç gitti. Merhaba YouTube.
Merhaba YouTube. Bugün yeni bir Suzuki vloguyla karşınızdayız.
Arabamızın eksikliklerini yavaş yavaş tamamlıyoruz. Bugün Ayberk bir fotoğraf attı bana. Bizim lastikleri almıştı ve çok güzel bir şekilde boyamış, düzeltmiş.
İnanılmaz yapmış. Yani bizim gönderdiğimiz lastikler bu arada belki YouTube Shorts'lardan veya Instagram'dan hatırlayanlarınız vardır.
Yani yepyeni olmuş.
Emre'nin üzerine çıkıp sıva yapmak için kullandığı lastiklerdi ve biz onların açıkçası geri dönebileceğini düşünmediğimiz için üzerine boyada damlattık, sıvada damlattık. Bayağı hunharca kullandık yani lastikleri.
Evet, Ayberk açmış onları ve dişlerini düzeltmiş, jantları boyamış. Mis gibi yepyeni bir lastik yapmış. Onları Suzuki'mizde kullanacağız.
Şimdi zaten onlar bugün Emre'nin mesaisi vardı. O yüzden arabayı erkenden alıp götürdüler. Muhtemelen de lastikleri taktılar. Gittiğimizde ne yapacağız, neyle karşılaşacağız hiçbir fikrimiz yok. Yani bugün ne yapacağımızı aslında bilmiyoruz.
Yine spontane bir çekim olacak.
Gideceğiz. Her zamanki gibi. Bakalım bizi neler bekliyor. Gidelim mi o zaman?
Bakalım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. İnşallah tekte çalışır. Çünkü bunun tekte çalışmama gibi özellikleri de var. Beni de bekle. Bunu da bir ara bir otomatik yapalım ya. Bu ne böyle?
Kolay gelsin. Ustam hayırlı işler.
Ayberk kolay gelsin.
Bijonlar ateş ediyor.
Bu nedir ya?
Kurudu mu boyaları?
Bu nasıl bir yetenek ya?
Şuna bakar mısın?
Onları yıkadım. Ayaklarıma su girdi yıkarken.
Vay arkadaş ya.
Ya ellerine sağlık.
<laughs>
Ama çok güzel olmuş.
Ya. Bir sakin olun. Tamam, bir şey olmaz.
İşlerimiz rast gitmiyor. Nazara yormak istemiyorum. Ama bu nazarlık değil. Bu insanların işini doğru yapmaması.
Evet.
Saplamalar aldık. Bu tekerlekleri çünkü bijon yerine civatayla tutturmuşlardı.
Evet.
Yanlış göndermişler. Farklı ölçülerde göndermişler.
4 tane set aldık. 3 set farklı, bir set farklı.
Yani neden? Neden bunu yaptınız?
Hiçbir fikrim yok.
Bizi kandırıyor musunuz? Bize yanlış bijon göndermişler Berkay.
Abla ne biliyor musun? Bu sanayi devriminin ilk yalanlarından bir tanesi. <laughs> Abi hepsine uyar. Halbuki hiçbir zaman uymaz.
Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Olmazsa da saklarsınız yalanı.
Ya ayıp ama.
Arkadaşlar ayıp ama bakın. Herkes böyle internetten Çin'den Japonya'dan parçası. Biz açmayacağız. Biz ne yapacağız? Yine herkes para kazanacak da burada. Yani önü Çin'den arkayı Türkiye Hopa'dan böyle işte bir şekilde toplayacağız.
Doğru. Doğru, haklı. Haklı. <laughs> İkna oldum şu an. <laughs> Bütün serzenişlerimi geride bırakıyorum. Teşekkürler bize farklı bijon gönderdiğiniz için. Şimdi Ayberk uydurmak için başka başka ustalara gitti. Teşekkürler.
Ya.
Ladamızın kapıları açılmıyor. Ay.
Evet.
Kapıları kapandı mı açılamıyor. En son arabayı babama verdiğimizde kapıyı açamamış, bagajdan girmişler. <laughs> O yüzden bugün biz de bir taraftan Ayberk bijonu çözerken biz de kapıyı sökmeye çalışacağız. Bu arabayı da artık güzelleştirmeye başlayalım ya. Buna üvey evlat muamelesi yapıyoruz.
Kaan. Baksana şu kaç anahtardır ya. Buna göre bir anahtar çözsene bana. 10 mu? Bir çözsene.
Gözle anladın mı lan?
Evet.
O kadar ustalar, ben anlamıyorum da.
Helal olsun. Abi gerçekten bak çok şaşırtıyor bu çocuklar beni ya. Ayberk'in işçiliğini gördünüz mü ya? Bu nasıl bir ustadır?
Vallahi mükemmel oldu ya.
Sanat sanat. Yani bu ustalık falan değil, bu sanat.
Zaten Ayberk'in var yatkınlığı.
Evet, sanatçı resme de yatkınlığı var. Kaan da öyle. Çok ince işçilik yapıyor. Arabayı ona boyatacağız. Kaan sen çok yeteneklisin. Aa, neler var içinde? Bu ne teli? Ha, o kilit teli işte.
Hı hı.
Problemli olan parça o.
Hayır, bu. Bunun. Bunda problem yok.
Ha, onun değil.
Bunda problem yok. Diğer tel şuradan geliyor. Camı açmamız lazım.
Ha, burası çıkmış. Neyi? Yo, yaptım. Çıkmış, yerinden çıkmış. Şimdi bu yan tarafı açıyorum. Önce cıvatalarını genişletmem gerekiyor, açmam gerekiyor.
Orada bir sistemde bir şey var. Çalışanı nasıl onu görmemiz lazım. Tersine mühendislik yapıyoruz şu an.
Evet. Tersine mühendislik.
<laughs> Bir görelim bakalım orijinali nasıl olması gerekiyormuş. Gerçi bu da tam çalışmıyor.
Bunu da tam çalışır hale getireceğiz. Bunun bir tanesi kayıp.
Evet evet, arkaları da yapalım. Ben açamıyorum ya, çok garip bir kapı şeyi var. Suzuki'nin öyle mi ama?
O çatır çatır açılıyor onun kapısı.
Ay gerçek. Yarım marşta çalışıyor ya, böyle bir şey yok. İçeride çok garip şeyler oluyor. Ayberk çok yorulmuş. Hala bijonları çözmeye çalışıyoruz. Tornacıya götürdüler. Bijon büyük gelmiş. Bijonu takacakları yeri büyütmeye çalıştılar.
Yapabildiler mi peki?
Yapmışlar.
Ha, iyi.
Şimdi Ayberk takıyor. Çözdüler. Bir böyle birleşiyorlar, bir kavga ediyorlar <laughs> kendi aralarında. O beyin fırtınası onların. Herkes içindeki öfkesini üretkenliğe döküyor. İnanılmaz bir öfke yöntemi ya. <laughs> Kontrol yöntemi.
<laughs>
Öfkeleriyle fikir yürütüyorlar. Senin uzmanlık alanın nedir?
Her şey.
Her şey.
Her şeyin içinde.
Her şey. Tam olarak her şey.
Evet, sen yetkili bir ustaya benziyorsun.
Evet.
Yani ince düz da var mı?
İnce düz tornavida, dur söyleyeyim.
Ha dur, açtım açtım. Tamam, sıkıntı yok.
İşler karıştı yine. Aa, açabildim.
Evet.
Açabildim.
Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Sıkar kanka.
Kardeşim içine düştü zaten.
Ya düşmesi önemli değil ki kanka.
Kaybetti. Kardeşim gelmiyor, yetişmiyor. Arasında 3 santim boşluk var.
Nasıl var? Çok tam olarak bir tak edeceğim seni.
<laughs>
Şimdi böyle dur ha sık gidiyor mu gitmiyor mu ben sana diyeceğim şimdi. Bun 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 bun.
Berkay, biz hani tesisatı söküyordun sen bir gün öğlene kadar.
Sökeceğiz de abi. Şey abla sökeceğiz.
Öğlene kadar hallediyordun. Bir şeyler.
Aynen, hallettim.
Hallettik ya. Daha sökmeden hallettik.
Çok kablo vardı bizim bu arabada.
Hangisi? Kestik ya.
Daha yarım saatim var.
Dedim ben buraları tekrar düzenleyeceğim.
Ha, onu ayarlayacağız. Bir araba yürüsün de tekeri yok abla araba.
Aynen.
Berkay bize eğiliyor ya. Berkay hallederiz deyip deyip.
Halledeceğiz abla. Sen rahat ol.
Bak şöyle küçük bir hareketle.
Oo, açılıyor artık.
Önceden nasıldı göstereyim. Böyleydi. Herkes böyle yapıyordu.
Evet. <laughs> Evet, ben hiç açamıyordum ki.
Şimdi böyle. Senin kapın bu.
Ay, evet.
Özellikle yaptık.
Teşekkürler, çok güzel olmuş.
Bir de öbür tarafa bakalım.
Ellerinize sağlık.
<laughs>
Aç bakayım.
Bu da zor açılıyordu. Artık tek parmakla açılıyor.
İşte bu ya.
Buna bakalım.
Annemle babam artık bagajdan girmeyecek.
Bu da tamam.
Mis. Tamam.
Bir tek şu kapı kaldı. Onu da hallederiz bir ara.
Onu sen öğrendin artık.
Aha.
Evin önünde yaparız. Yormayalım artık daha fazla.
Aynen. Bu aynen yerinden çıkmış bu. Aynı sorun.
Ha, bakayım. Evet, hepsi böyleydi ama düzeldi. Onu da artık biz bir deneyimleyelim, biz de öğrenelim.
Evet evet. Ama çok güzel oldu.
Ömer ustamızı da yormayalım.
Vallahi ellerine sağlık.
Hayır, bir de arabanın kırmızısıyla nasıl tutturdun sen bu rengi?
Birebir tutmuş rengi.
Ben hep, hayır aynı.
Size öyle geliyor. Size öyle geliyor.
Değil abi. Değil. Bu koyu tonlu, bu açık tonlu.
Ama hiç fark edilmiyor.
Yukarıdan aşağı sallanmıyorsa bilyadır. Bu alttan yukarı sallan.
Bilyadır, bilya. Yukarıdan sallanmıyor, yandan.
Hayır. Yandan sallanıyorsa rot başı, yukarıdan sağ bilyadır. Yandan sağdım rot başı oynar.
İkisinde de oynar da.
Hayır kanka. Bunu böyle oynattım rot başı nasıl oynar?
Berkay haklı. Berkay haklı.
Bir bunu böyle bir oynat hele. Ben bakacağım rot başı oynuyor. Bir dur şimdi bırak. Ha bunu bir oynat hele yukarı aşağı.
Berkay ne oldu?
Oynat bir oynat. Hele bak hele tekerlek biraz oynuyor mesela.
Onu nasıl göreceksin oradan?
Direksiyon sağa sola döner. Bunu oynattım rot başının bozuk olduğunu anlayamazsın. Dönüş yönüne doğru çevireceksin.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Gidiyoruz şimdi sonra da.
Taşınıyor muyuz?
Yani Allah'tan Berkay, sen yalan seversin.
Ne anlatayım?
Ne bileyim bir şey anla, bir şey salla da sen güzel sallıyorsun.
Kanka abi bu kapı içeriden telle niye açılmıyor bir bak abi. Orada değil abi, alttan bir şey var. İçeriden bir çekiyorsun ya.
Ha doğru. Kolay açılıyor.
Rahatladı mı?
Rahat açılıyor.
Dedim ya biraz.
Aha.
Bırak abi.
Açayım ben, dur.
Yok kapatmayacağım.
Kapatırsın.
Aa, tam yerine gelmiş.
Aha.
Çiçek gibi.
Ha buraya basıyor ama yine de.
Oraya bas ya. Oo.
Dini kanka oha.
Kanka soktu ne haber?
Oğlum sen nasıl bir hayvansın? Ne yaptın oğlum?
Telefon çalıyor.
Ömer bir daha bizle görüşmeyecek.
Ha aynen orada da oradan da çalıştım.
Bu son görüşmemiz galiba Ömer.
Galiba.
<laughs>
<laughs>
Oğlum buna sarı kaynak atmışlar lan.
Sarı kaynak ne ya?
Sarı kaynak ne?
Sarı kaynak bakır kaynağı gibi bir şey.
Yani normal.
Ha.
Lehimin bir üstü kaynağın bir altı.
Öyle, ilk defa duyuyorum.
Pirinç kaynağı.
Ben de.
Karadeniz pirinç.
Aa.
Lan dişini kıracaksın.
Gönlümün gözü, çıksın gönlümün gözü. Ha şimdi girişeceğiz.
Hadi bakayım Ayberk.
Nerede çekiyorsun?
Şimdi bir içeriden kapının şeyini çeksene mandalını.
Emre abi bir çekti abi. Ne olacak, ne gidecek?
Gözümün gözü çıksın göz.
Burada da zaten tele şeye bağlamışlar.
Bırak.
Bıraktım.
Çek.
Tamam abi bırak.
Hayır, daha iyi fikrim var. Keski tornavidayı versene bana. Acını çıkar ver. Bundan var mı gene bir tane daha?
Yoramazsın. Bitmedi abi.
Yok içmeyeceğim. Var mı? Versene bir.
Çok yaşa.
Biraz sapına taraf. Sapına ha.
Kelkile.
Şimdi sağlam tut.
Dur oğlum ben bana var ya.
Ya vurmayacağım, korkma.
Tut. Görmüyor belli. Görmüyor bu.
Ya sen görmene gerek yok, ben görüyorum. Esnedi lan.
Esniyor da esniyor.
Bu kar düşünce olmuş.
Ne olmuş?
Kaput böyle sürtmeye başladı.
Aklımda bir şey var Berkay.
Şu an bu tarafa kayması lazım.
Berkay.
Aç kaputu.
İşte menteşe tam olarak gitmiyor. Bekle.
Bekle buraya bir şey sıkıştır kanka.
Menteşeleri zaten ince.
Sıkıştır.
Berkay.
Aha tak. Hemen geliyorum hayır.
Penseyi ver bana. Sen kaputu tut. Sıkıştırmaya gerek yok, tut. Kaputu tut, düşmesin.
Evet gitti biraz sanki.
Bırak. Daha gidecek.
Size dedim ki buraya bir tel fırça vurun ya sür. Ha buraya levyeyi boruyu koydunuz vam güm çaktınız. Şimdi gel de işi yoksa bunu buradan sök. Yapmayın dedim ne varsa yaptınız ama burada iş belaya kaldık ha burada şimdi.
<laughs>
Ne oldu?
Çekiç.
Çekiç gitti. Kırıldı o.
Yani araba dayandı, ha bu çürük araba çekiç dayanamadı kanka buna.
Ya yere çakmak varken niye öyle bir şey yapıyorsun ki?
Ya.
Yere niye çakmıyor?
Allah belanı versin sana fakire. Evet sen de biraz çelik saptı Poseidon çekici var.
Var evde. Evde.
Araba çekici kırdı. Düşün yani.
Topla.
Ha bu arabanın hiçbir şeyini takma. Ha bu araba böyle dursun. Tamam mı?
Hiçbir bok yemez mi? Onu ısıtarak çıkaracağız. Beni dinle.
Bunun neresini isteyeceksin çıkaracaksın?
Gövdeyi.
Neyi? Disk erir.
Tam derman derken fark et. Evet.
Aa bak çekici böyle.
Oo.
Aa, korna öyle öne mi takılıyor?
Abla abla arkaya mı takılıyor?
Ne bileyim ben içeride bir yerde zannediyorum.
Yok abla manyak mısın kurban olayım ya.
Ay hakikaten ha.
Kanka bunu tampon demirine taksak bile bu bunu tutmaz.
Oğlum onlar oraya panjur geliyor bilmem ne geliyor onlara takamazsın.
İmkanı yok.
Bunu abi buna takma şansımız yok.
O zaman bunu takalım da be.
Lada'nın hiç kornası yok oğlum, bağırıyoruz içeriden.
O abi ayarlayacağız ya.
Ne zaman ayarlayacağım? Biz geziyoruz o arabayla.
Ben takayım, sen elektriğini bağla hadi.
Şimdi mi?
Ha.
Kaynak nasıl yapacaksın?
Ne kaynağı ya? Şuradan vida deliği açmışsın işte, akıllı vidayla sokalım ya.
Ama panjura yetişmiyor ki.
Ha.
Tampon sökülür.
Nasıl yetişmiyor?
Tut hele abi ne abi tut hele.
Ne olacak?
Dur ben bakayım ya. Bir bakayım.
Gaza geldiler. Şimdi egzozun o ses yapmasını mı önleyeceğiz?
Evet.
19'dan yoksa 19'dan daha küçük.
19 olamaz. Küçük kesiliyor abi.
Daha küçük. 14 böyle.
O 15 olmasın.
14 var.
Aa, bunu koyuyoruz şöyle.
Oraya yahşi sok abi.
Cuk oturdu. Vallahi cuk oturdu.
Sık abi.
Ayberk şimdi geliyor 50 tane çekmeye. O değil de biz bunu nasıl tutacağız?
Az önce Yiğit geldi bana vur abi diyor. Niye vurayım oğlum sana diyorum. Vur bir diyor. <laughs> Suratıma vur diyor.
Oo. Oğlum o bir şey değil ya.
Açın.
Al bir şey. Al şeker.
Oha dur dur dur, ben de çalışmadım oğlum.
O.
Hop.
Dur basma sakın. Ağzını çalıştır.
Dur bir göreyim de kanka nedir sıkıntı ne?
Aa, bobin oraya vuruyor.
Çalış şurada. Bırakma.
Bobin oraya vuruyor bak gördün mü?
Bekle dur basma.
Ne yapacağız ona?
Bu şey bağlamamız lazım.
Nereye vuruyor anlamadım.
Cırtla şu şeye, ön panele bağlayalım.
Bas.
Şunları şöyle şuraya bağlayayım mı?
Çünkü ondan sonra araba çalışmadı. Ondan sonra araba çalışmadı mesela şimdi.
Ha?
Yok abi daha gerek yok bağlama.
Hayır yine temas, demir temas edecek.
Baba asılırsa buna böyle bir cırt atacağız.
Giden abi.
Şuraya üçlü şeyleri oluyor bunun.
Bir cırt yap temer Ayberk. Yaralı son, yaralı son. Çok bunu son.
Oğlum bunun cama su fışkırtma şeyi nerede lan?
Bidonu mu abi?
Ha?
Bidon sökmüşler abi. Bidon normalde köşede durur.
Hayır oğlum, akünün yanındaki nedir?
O su tahliye bidonu.
Bugün de saati 10 ettik. Bugün ne yaptık? Tekerlerde problemler çıktı yine her zamanki gibi. Yani bu arabada muhtemelen her bir parçası en ufak vidasına kadar bir aksilik çıkartacak. Çünkü orijinalini bulmak çok zor.
Evet.
Bir de yanlış ölçü göndermişler. Zaten arabanın da hiçbir tekerinin birbirine uymuyormuş bijonlarının ölçüsü.
Evet. Çünkü toplarken büyük ihtimalle ne uyduysa onu toplamışlar.
Evet, evet.
Ondan dolayı öyle bir sıkıntı var.
Ama yine geçici olarak bağladık. Bugün burada kalacak araba, eve çıkartamıyoruz. Ben çıkartırız diye düşünmüştüm ama bu tekerleri mahalleliye hava atacaktım.
Evet. <laughs> Ama çok havalı durdu.
<laughs> Ama yapamayacağım.
Gerçekten çok güzel durdu tekerler.
Evet, evet.
Ayberk sağ olsun bayağı güzel boyamış. Bugün tornacı kapalı olduğu için bazı parçalar tornaya girmesi gerekiyor. Onu halledecekler yarın. Onun dışında egzozdan alev çıkıyordu. Egzoz, motordan egzoz bağlantısında contası yoktu. O contayı aldık. Onu taktık. Şu an o sıkıntı yok. Arabanın o yüksek sesi, patırtılı sesi biraz düştü. Şu an gayet güzel gidiyoruz.
Evet.
Ufak tefek sıkıntılar tabii ki olacak. Bunlar sıkıntı olarak görmüyorum ben. Normal.
Yani normal, bir de şu var, çok fazla şey öğreniyoruz.
Eski bir araba çünkü.
Bu benim için çok keyifli bir şey.
Evet. Benim için çok değerli bir şey.
Yani düşünsene, egzozda şu kadarcık bir parçaya egzozun yanmamasını sağlıyor. Hani o kadar ilginç ki gerçekten her bir parçanın çok özel bir anlamı var arabada.
Evet.
Olmazsa olmuyor yani.
Tabii canım. Yani en basit araba aslında bu. Biz en basitinden öğreniyoruz.
Evet. Biz tekerleğin icadından başladık yani.
Evet, evet.
Çünkü bizim için araba çok uzak yani. Emre'nin de öyle bir arabaya merakı yok.
Evet. Şu an ya bu arabayla hevesim başladı açıkçası. Biraz geç oldu.
Evet, evet.
O 36 yaşından sonra <laughs> hevesim başladı biraz ama.
Olsun, hiçbir şey için geç değil. Şimdi yarın Ayberk muhtemelen Suzuki'yi tamamen halledecek, teker muhabbetini ve eve getirecek. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bizim için bunlar bir motivasyon kaynağı. Bize bu yolculukta eşlik etmeniz bizim için çok değerli.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Birlikte bir şeyler üretmeyi çok seviyoruz.
Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Yorumlarınızı unutmayın ha, yazın aşağı. Merak ediyorum.